Kart açılımı ikinci bölüm.
Adlarını söyleyelim. Kim çıkacak?
Oşeli Kaka Letiye.
Hmm. Arkadaşlar. Devamı tekrar gelecek.
Evet, üçüncü bölüm geldi.
Şimdi. Göster de he.
Kunde bir de Lozano.
İyi çıktı ha. Meksika. Hızlı bu ne?
Pedri, Osimhen.
Oşimşan. Ben onu Oşimşan diyorum ya. Biraz saçma. Orada da var. Hadi açsana.
Bekle.
Arkadaşlar bir dakika.
Heh.
Heh, açtı.
Rashford bir de Diaz.
Ya onu doksan yedilik çıktı arkadaşlar.
Güzel.
Arkadaşlar. E, devamının gelmesini istiyorsanız kartları da göster kimler çıktı. Abdülkerim.
Bardakçı ve Neymar doksan beşlik.
Neymar. Arkadaşlar Ronaldo çıkmasını istiyorsanız, devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Üçün, üçüncü bölümde gelecek.
Haydi kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.